Sayın Erdoğan, ben hocamın yanında senden daha yakın oldum. Gençlik Başkanlığı yaptım. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda bulundum diyerek bendenizi eleştirmeye kalktı. Ben de sadece şunu söylüyorum. Evet, ben hocamızın yanında bulundum. Sayın Erdoğan'la da beraber de bulundum o dönemlerde. Ama ben hiç gömlek çıkarmadım. Hiç gömlek değiştirmedim. Ben başkalarının gömleğini hiç giymedim. Hocayla belli bir zaman birlikte olmak demek, onun bütün politikalarını anlamak, idrak etmek, tatbikata koymak demek değildir. O fiilen yaşanır. 19 yıldır Erbakan hocamızın hiçbir politikası hayata geçirilmemiştir. Kurduğu bütün şeker fabrikaları kapatıldığı için bugün şeker ithal etmek mecburiyetinde kaldı. Allah akıl fikir versin demekten başka çare bulamıyorum.